Ee, Efe sen kapatabilirsin kanka yayını.
Tamam.
Ver bakayım Çağrı.
Unutmuşum ben onu.
Oy sen ne söyleyeceksin oğlum?
Deneyeceğiz bakalım.
Haydi.
Hadi bakalım. En merak ettiğim performans buydu. Bir güzel bir dinleyelim.
İki performansa yükseltiyoruz o zaman. Sen bunu patlatıyorsun. Üstüne ben de rock şarkı söylüyorum, tamam mı? Hadi.
Tamamdır.
Wow!
Kanar gibi yaramı dağlarım, yanar içim yine de saklarım. Geçmez sözün bir bana geçmez, gücün yetmez. Koşar gibi ölüme atlarım, ezip geçer yine de kalkarım. Yetmez gücün bir bana yetmez, sözün geçmez, gücün yetmez. Öyle dertli dertli bakma, gören olmaz, gören olmaz. Kalbinden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz. Öyle dertli dertli bakma, gören olmaz, gören olmaz. Kalbinden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz.
Kaçar gibi geriye bakmadım, akıp gider içime gözyaşım yetmez, gücün bir bana yetmez, sözün geçmez, gücün yetmez. Öyle dertli dertli bakma, gören olmaz, gören olmaz. Kalbinden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz. Öyle dertli dertli bakma, gören olmaz, gören olmaz. Kalbinden söyler ama duyan olmaz, duyan olmaz. Hey İstanbul, hey hey.
Abone olmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Devamı gelecek.
Devamı gelecek bu içeriklerin.
Follow atın abi. Ağzına sağlık Çağrı. Devam edeceğim mi?
Çağrı.
Eyvallah.
Sağlık. Söyleme, Çağrı söylemeye başladın ya, altta batıp Discord'a baktım.
Vay.
Kaan Tangöze girdi sandım kanala.
<laughs> Eyvallah.
Kardeşim, kardeşim yemin ediyorum yapıştırdı ya.
Teşekkürler.
Yemin ediyorum yapıştırdı. Clapler Çağrı'ya
Estağfurullah kanka. Nerede?
Ben bir detay ekleyebilir miyim?
gelsin. O halde
Çok kısa.
tabii ki de, tabii ki de.
Çağrı'nın bir tane kendine ait şarkısı var. otuz yaşındayım mıydı Çağrı?
otuz bile olmadan.
Aynen.
otuz bile olmadan. Ben hayatımda dinlediğim en orijinal, en güzel şarkılardan biri. Yayınlarda söylüyor musun onu?
Kemal'le beraber bir müzik yayını yapmıştık. Orada söylemiştik. Ee, kendi yanımda da galiba birkaç kere söyledim. Çok teşekkür ediyorum orada yorumun için. Çok sağ ol.
Onu bir gün tekrar dinlemek isterim.
Olur. Ne zaman istersen.
O çok çok o apayrı. Onun kaydı da bir alınması lazım ya. Onun bir kaydının da alınması lazım.
Onu iki bin yirmi bire girelim işte Kemal. Yapalım bunları.
Ee,